Efendim önümüz bayram. Bayram hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler yapacaksınız? Eski bayramları özlüyor musunuz?
Eski bayramları tabii ki özlüyoruz. Bir kere ailece hep bir aradaydık. Şimdi herkes bir yerde. Bayramda yine yakınlarımızı ziyaret edeceğiz. Onun dışında bir küçük tatil planımız var.
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Tabii ki özlüyoruz canım. Şimdi bayram mı kaldı ya? Şimdi bir hayvan almaya kalkıyorsun 200 bin lira. Hisseler 25-30 milyar. Bizde var 4 tane çocuk. Biz bayrama bayramasına et yiyoruz. Bu sene onu da yiyemeyeceğiz. Yani.
Niye?
Nerede alacağız eti? Kim verecek bize et? Kimse kesmiyor ki. Hayvan olmuş 200 bin lira, 250 bin lira, 300 bin lira. Hisseler 25-30 milyar. Bizim aldığımız para ne? Eve gidemiyoruz aldığımız parayla.
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Valla eski bayramları özlüyoruz. Eski bayramlar daha iyi. Şu anki bayramlar kimse kimsenin evine gitmiyor. Kimse kimseye gelmiyor. Şu an hiç tadı tuzu yok bayramların. Eski bayramlar daha güzel.
Maddi durum sıkıntısı yaşıyor herkes. Ya bu mahallede yoksul bir mahalle yani. Bu mahalleye daha çok hizmet edilmesini istiyoruz.
Eski bayramların zaten tadı yok biliyorsunuz. Ekonomik durumlardan dolayı insanların maddi alım güçleri işte sıkıntılı durumda. O yüzden yani eski bayramları beklemek biraz zor yani. Eski bayramların tadı yok yani, öyle söyleyeyim. Çünkü insanlar çocuklara işte kıyafet alamıyor. Kurban bayramında kurban kesemiyor, şeker bayramında şeker vesaire tatlı baklava ikramında bulunamıyor. Eski tadı yok yani.
Eski bayramlar daha güzel. Eskiden sabahlar kalkar bayramlar hazırlanırdık. Şimdi öyle bir şey yok yani yeni nesilde. Bizim zamanımızdaki gibi değil. Herhalde artık eski örf adetlere kimse bence ilgi göstermiyor yani. Normal sıradan bir gün gibi herkes. Benim zaman gibi değil. Mesela bir sabahla kalkar yeni ayakkabılarımızı, pantolonlarımızı giyerdik. Tek tek dolaşırdık büyüklerimizin ellerini öpmek için, bayramlaşmak için. Ama şimdi maalesef o olay yok.
Şurada 10 sene öncesine kadar eski bayram, hatta 20 sene öncesine kadar eski bayramları tam layıkıyla yaşıyorduk. Lakin artık hiçbir şeyin değeri kalmadı. Büyüklerin küçüklere karşı bir sevgisi yok. Küçüklerin büyüklere karşı bir saygısı yok mesela diyeyim ben size. Önceden mesela biz bayramlar olduğu zaman akşamdan elbisemizi katlardık, başucumuza koyardık. Sabah kalkardık, güzel tertemiz elbisemizi giyerdik. İlk önce giderdik mahalledeki bütün büyüklerin ellerinden öperdik. Şekerimizi alırdık. Ne bileyim, böyle bir hoş bir sohbet vardı, hoş bir muhabbet vardı o yıllarda. Lakin ama eskisi gibi değil artık hiçbir şey yani.
Öğrenciyiz abi. Memleketlere dönmeyi düşünüyoruz. Mersin'e döneceğim ben. Valla güzel bayramlar diliyoruz herkese. Sıkıntısız, sağlıklı, neşeli. Eskiden o ailelerin toplandığı, kalabalık evlerde oturulduğu falan bayram yok. Ama yine de elimizden geldiğince akrabalarımızı ziyaret edip görmeye çalışıyoruz yani.
Ben de memlekete gideceğim. Elazığlıyım ben de. Şimdiden tüm ülkemizin bayramını kutluyorum. Eski bayramlarda daha bir şeker topluyorduk. Daha çok harçlık alıyorduk. Şimdi eskisi gibi pek olmuyor.
Bayramda ne yapacağız? Sahilimiz var. Sahilimizi geziyoruz. Yani tüm sahil olsun, mercan olsun hepsini geziyoruz. Çok güzeller. Buradayız. Tatilin tadını çıkartacağız. Yani ücretsiz zaten her yere gidiş geliş.
İlk güzel onları değerlendireceğiz. Buradayız yani. Eski bayramlara özlemler var. Çocuklar şeker için gelirdi kapılara. Şimdi şeker için de gelmiyorlar. Yani biraz toplumsal olarak biraz uzak kaldık o durumlardan. Sadece o yani. Hani genel olarak bayramlar hani herkes geldiğince değerlendirmeye çalışıyor.
Tuzla'dayız, sürekli İstanbul'dayız. Bu sefer büyüklerimizin elini öpmeye gideceğiz, memleketimize gideceğiz. O şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi bayramda en önemli şey saygı, sevgi, büyükleri bilmek.
Efendim önümüz bayram. Neler yapacaksınız bu bayram?
Vallahi gelinimle, oğlumla işte gezmeye geleceğiz, sahile geleceğiz. Bilmiyorum işte. Vallahi bilmiyorum, eski bayramlar kalmadı artık, onlar geride kaldı, onlar çok uçtu.